Filmde toplumsal çürümenin eleştirilmediği konu başlığı kalmamış aslında. Her noktaya bir dokundurma var. Polis cinayetleri, efendim işte uyuşturucu, kürtaj, yani ve en temel olarak da bir de bu toplumsal mesajların yanında bireyin toplum içerisindeki statüsü ve toplumdaki serzenişleri, yakarışları çok sert bir dille anlatılıyor. Oscar'ın hikayesini izliyoruz filmde. Ancak Oscar'ın hikayesini izlerken aynı zamanda toplumdaki bireyin de yakarışlarını ve serzenişlerini izliyoruz. Benim filmde en çok dikkatimi çeken unsur Çağdaş, ölüme yakın olma duygusunu anlamlandırabilmek adına Oscar'ın yöntemleri, tercihleri, kendini birey olarak zorlayışı. Bu unsur, bu ölüme yakın olma duygusu, ölümü anlamlandırabilme duygusu aslında dünya sinemasında birçok filmde birçok farklı yönetmen bunu ele almış. Yani ben bunu mesela en net hatırladığım filmlerden bir tanesi Bergman'ın 7. Mühür filmi. Aynı şekilde Martyrs filmini izlemiştim. Yine orada da tabii burada bir birey olarak değil ama bir örgütün insanlara işkence yaparak ölüme yakın olabilme duygusunu anlamlandırabilmelerini dinlemeye çalıştıklarını izlemiştim o filmde. Fakat burada Oscar'ın hikayesini izlerken aynı zamanda çok ekstrem renk tonlarıyla, hani belki böyle sarı hastalığı olanlara kriz geçirtecek kadar sert renk tonlarıyla ve çok fazla yönetmenin denemediği, hatta belki sinemada bir devrim niteliğinde bile olmuş olabilir. Farklı kamera açılarıyla, farklı kamera çekim sistemleriyle, sistematikleriyle, teknikleriyle işlediği bir Gaspar Noe filmi. Sen neler söylemek istersin bu film hakkında?
Biraz yönetmen hakkında bir şeyler söylemek gerekiyor ki Gaspar Noe benim gerçekten severek takip ettiğim bir yönetmen. Belki genel izleyici açısından ya bu adamlar deli mi? Hani Gaspar Noe hakikaten filmleri izlemek biraz mesele ki ben Dönüş Yok'u ilk izlediğim zamanı hatırlıyorum. Epey bir sinir harbi, sinir krizi geçirttirmişti bana.
O da çok sert bir film.
Evet, Monica Bellucci başrollerini oynuyordu ki ben Gaspar Noé'nin oyuncu seçimlerini de gerçekten ünlü ya da ünsüz hiç fark etmez yerinde ve başarılı buluyorum.
Bu Enter the Void'daki boşluğa giriş, psikanalist öğeler çok fazla var. Çünkü Gaspar Noé Fransız ekolünden gelen bir yönetmen. Aynı zamanda şunu da unutmayalım. Gaspar Noé Arjantinli köklerine de sıkı sıkıya bağlı birisi. O yüzden gerçeği sinemaya yansıtma biçimi bence olduğu ve olağan şekilde şunu hissederiz Gaspar Noé filmlerinde hep. Aslında gerçek yaşam hep bir gerilim üzerine kurulu. Yani sokağa çıktığımız zaman başımıza ne geleceği meselesi hep bir meçhuldür. Ve bunu hatırlattığı için bizi dehşetli bir korkuya sürükler. Yani bu tipik korku filmlerinin o absürt içeriklerinin dışında bir şeyden bahsediyorum. Gerçeğin ta içinden bizim o doğal korkularımıza yönelik mesajlar içeren ifadeler kullandığı için Gaspar Noé çok özel ve önemli. Aynı zamanda sen de söyledin. Biz kapitalist Japonya'ya da odaklanıyoruz bu filmde.
Evet, Tokyo'yu izliyoruz film boyu.
Yani evet, yani şunu unutmayalım. Enter the Void filmi Oscar karakteri ve kardeşinin özelinin dışında, onların hikayelerinin dışında bize bir Tokyo kentini de anlatıyor. Japonya'yı da anlatıyor. Ve onların dediğin gibi ne kadar çürüdüklerini ve toplumsal olarak ne kadar aşındıklarını, kapitalizmle eklemlendikçe ne kadar başkalaştıklarını ve yabancılaştıklarını da gösteriyor. Ki hikaye bir trajedi üstüne kurulu aslında. Bu iki kardeş anne ve babasını bir trafik kazasında dehşetli bir biçimde onların ölümüne şahit olarak bir şey yaşıyor ve aslında hikaye bu trajedinin üzerine bina ediliyor. İnsanlar acılarını bastırabilmek için belki bu maddeleri kullanıyor. Ama benim bu filmde en irkildiğim sahnelerden birisi bir bar yanılmıyorsam tuvaletinde Oscar'ın polis tarafından vurulması ve öldürülmesiydi. Yönetmen gerçekten teknik anlamda, yani hangi ortamda, hangi cihazla izlerseniz izleyin size ölüm duygusunu tattırıyor.
Evet.
Burada iki şey var. Bir seks anındaki orgazm, iki ölüm anı, iki uç meseleyi psikanalitik öğelerle, dediğim gibi Fransız ekolünden geliyor. Lacanyen içerikleri de olan Gaspar Noé'nin sonuna kadar psikanalitik öğeleri zorladığı, denediği ve içerisinde bir de Doğu miti, işte reenkarnasyon mitini de harmanlayarak tekrar Oscar'ın kardeşinin karnında vücut bulmasını, hayat bulmasını ama esasında bizi uyardığı, bizi ilgisini ve dikkatimizi çekmek istediği nokta kapitalizmin yaşamımızı ne kadar alt üst ettiği, ne kadar ele geçirdiği, işte Oscar'ın kardeşinin de en az onun kadar nasıl çürüdüğünü, bir striptiz kulübünde çalışıyor çünkü. Ve ilişkilerin ne kadar yozlaştığını esasında anlatıyor Gaspar Noé ki Dönüş Yok filminde de meşhur tecavüz sahnesi de bizlere bir şey anlatıyor. Türkiye gibi bir ülkede yönetmenlerin Gaspar Noé tonunda bir film çekememesi belki de acıdır. Çünkü toplumu ilgilendiren o derin, en derin meseleleri olduğu gibi yansıtma meselesi bence çok önemli bir mesele.
Evet. Yani filmde benim özellikle çok dikkatimi çeken yönetmenin bu ahlaki yozlaşmayı anlatırken kullandığı dil, anlatım biçimi ve sinematografik olarak kullandığı öğeler. Bir kere filmin renkleri çok özel.
Evet.
Şu anlamda özel, cesaret isteyen bir iş. Yani filmin kendi hikayesiyle beraber o hikayeyi anlatırken kullanmış olduğu renk tonları, şehri yansıtırken kullanmış olduğu kompozisyon ve filmin içeriğindeki bu temel yapı taşlarını, yani işte bu ahlaki yozlaşmayı anlatırken, işte çöpten beslenen insanları görürken, ne bileyim işte uyuşturucu kullanan insanları görürken, polis cinayetini gözlemlerken, bireylerin toplumdaki yozlaşmasını bize anlatırken şehri, bireyi, toplumu ve bu kompozisyonu oluştururken kullanılan renkleri o kadar doğru harmanlıyor ki yönetmen. Hem filmin hikayesiyle hem filmin anlatış biçimiyle beni çok etkiledi. Yani 2,5 saate yakın bir süresi var. Hani bazı yerlerinde o metaforları tekrar başa alıp izlemek istedim. Hani tekrar baktım çünkü bazen gerçekten çok karmaşık bir yol izliyor ama bu karmaşık yolu izlerken dahi filmin sonunda bir yumruk yemiş kadar etkileniyorsunuz. Özellikle Oscar karakterinin işte öldükten sonra kendisini ölüme iten insanların hayatlarını izleyişi müthiş bir kompozisyon. Kendi hezeyanını, yani kendi sıkıntısını, işte ailesinin ölümünü gözlemlemek zorunda kalan bir insanın çektiği hezeyanın birey olarak bu çektiği sıkıntıları, bu sancıları toplumun sancılarıyla beraber harmanlayıp ortaya çıkan unsuru doğru bir kompozisyonla izleyiciye aktarabilmek, bu her yönetmenin harcı olan bir iş değil. Tabii ki benim çok sevdiğim Türk yönetmenlerden Nuri Bilge Ceylan'ın bir açıklaması vardı. Hani filmleri izlerken filmlerde kullanılan öğeler ve o öğelerin insanlara direkt olarak yansıttıkları unsurların mesajlarını insanların gözüne direkt sokmaktansa insanların empati yapabilme yeteneğini, insanların bu olgular üzerinden bir çıkarım yapabilme yeteneğini harekete geçirmeyi daha çok isterim demişti Nuri Bilge Ceylan. Çok değerli bir açıklama olarak görüyorum bunu. Çünkü Gaspar Noé'nin de tam olarak Enter the Void'de yapmaya çalıştığı iş bu. Yani bu sıkıntıları, bu problemleri, bu yozlaşmışlığı, bu hezeyanları, sancıları o kadar nasıl anlatalım, o kadar karmaşık gibi görünen ama aslında o kadar sert ve insanların yüzüne tokat gibi çarpan şekilde anlatıyor ki filmde. Filmin sonunda gerçekten film bittikten sonra bir varoluşsal iç hesaplaşma yaşatıyor izleyicilere. Bu anlamda çok değerli olduğunu düşünüyorum filmin. Dediğim gibi Gaspar Noé'nin bütün işleri değerli. İşte Dönüş Yok filminde filmin tabii en meşhur sahnelerinden bir tanesi işte Monica Bellucci'nin o işte alt geçitte tecavüze uğradığı sahnedir ama filmin aslında o tabii ki doğal olarak çok ekstrem bir durum olduğu için insanların ilgisini en fazla çeken sahne olabilir ama aynı zamanda Gaspar Noé'nin film boyunca işte barlarda, işte eğlence hayatındaki insanların yozlaşmışlıklarını anlattığı o konseptler, kompozisyonlar da çok değerlidir. Bir anlamda bize gösterilmek istemeyen, bize gösterilmesini istenmediği hayatı gösteren yönetmenleri, hayatın farklı yönlerini bize anlatmaya çalışan yönetmenlerin yaptığı işlerin çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. Noé de bunu başaran, senin de dediğin gibi Arjantinli köklerini de
Yansıtan.
yansıtan önemli yönetmenlerden bir tanesi olarak görüyorum.
Ya zaten şunu atlamamak gerekiyor ki burada bir Hollywood tekniğinden bahsetmiyoruz. Evet, ben özel olarak yönetmen değilim, bu alanda teknik okumalar yapmadım ama Noé'nin kamerayı enseye dayaması ve hani kamera sanki şey gibi,
Aktüel bir, evet,
Oscar'ın yanında yürüyen bir birey gibi görüyor.
evet.
Onun dışında devrimci olduğunu asla unutmayalım. Yani bu devrimciliğini zaten esasında sinemaya getirdiği üslup ve izleyiciyi sarsma biçimiyle Gaspar Noé devrimci bir duruş ve durum sergiliyor. Love filminde de herhalde Enter the Void'dan sonraki filmi, orada da yine görülmeyen ve gösterilmeyen yaşamın bu yönlerini göstermeye çalışıyor. Belki şöyle düşünüyoruz hep. Hayat sanki hep bizim standart aile yapımızmış gibi. Yani çekirdek aile, işte baba işe gider. Hep böyle kodlarız ama esasında kapitalizm böyle bir dünya değil. Gaspar Noé bunu yeniden ve yeniden hatırlatıyor. İnsanlar çarpık ilişkiler içerisine giriyor, yaşıyor ve şunu da unutmayalım, belki izleyici bunu es geçtiğimiz için bize kızabilir. İşte o LSD kullanımının, madde kullanımının nasıl bir kafa yaptığını da göstermeye çalışıyor. O hani ilk sahnede dönen renkler, şeyler aslında Oscar'ın o maddeyi kullanırken zihninde yaşadığı şeyleri de Gaspar Noé'ye yansıtmaya çalışıyor. Bilmem, belki bunu özendirme olarak <laughs> algılayabilirler ama bence öyle değil. Farklı bir şey anlatıyor ki sen şuna çok güzel dikkat çektin. Oscar öldükten sonra yaşamı o tepeden, yani o Tokyo sokaklarında neler olduğunu, yaşamın nasıl aktığını bize göstermesinin sebebi şu yönetmenin. Kardeşim, yani Oscar yaşarken bir yabancılaşma içindeydi ve yaşamı başka bir şekilde yaşıyordu. Öldükten sonra, ki burada bir hayali metafor çiziyor doğal olarak, o yaşamı, o akışı gördüğü zaman farklı bir şey görmeye başlıyor. O yabancılaşma, o metafetişizmi, kapitalizmin o bütün öğeleri kalktıktan sonra gördüğünüz şey gerçeğin ta kendisi oluyor ve yönetmen de bunu göstermeye çalışıyor.